Dur giriyorum. Gel.
Heh tamam şimdi oldu. Tamam <laughs> özür dilerim, özür dilerim. Farz et ki malım diyordu. Lan size demedim, size demedim lan. Allah Allah. Ben size ne zaman mal dedim oğlum? Az önce doğru. <laughs> Doğru pardon. Birkaç kere dedim yo. Yo. Tamam birkaç tane lan öyle şey yok yani. Hep mi? Ya oha lan. Oha lan. Yani ayıp oha lan. Vallahi şimdi alınırım bak ha. Alınır gider ağlar gelirim bak ha. Oha lan. Harbiden ayıp. Baba nerede bu bir şey olmuş, bir olay olmuş ya. Sevmedikleri bilmem neyi. En sevmediğiniz YouTuber, Twitcher.
Olduğunuz, yolda görsem yumruk manyağı ederim dediğiniz bir YouTuber veya Twitcher var mı?
Sen söyle abla.
Vardır, yok diyemezsiniz bence.
Var.
Kim?
Soru var mıdan ibaret değil mi? Bir şey söylesene baba.
Ki, evet.
Var mı?
İki soru soruyorsun sen. Ahlaksızlaşıyorsun.
Ay var mı kim?
Var mı kim?
Pas hakkınız bulunuyor.
Kulağına
Allah şok oldum ha. Elsa ne yapıyorsun kız? Ne haber kız? Gel bakalım otur bakalım. Otur bakalım sana bir eğitimden birkaç tane daha. Otur. Nereye gitti lan o? Şş, oğlum bir dinle lan. Lan bir dinle şurada insanların önünde bunu yalnızken bunu yapıyorsun da insanların önünde mi yapamıyorsun bunu ya?
O anladı.
Anladı mı?
Anladı.
He.
Evet, bence anladı.
Bir şey arıyor gibi çünkü böyle bakınıyor falan gibi.
Kokluyor kapıyı.
Kokluyor mu?
Kokluyor.
Chat de bilmiyor daha.
Biliyor aşkım.
Nerede biliyor?
Ben story attım.
Story mi attın?
<laughs>
Daha chatte bilmiyor ama şu an izlemediler ki yayındalar ya.
Sen ver haberi. <laughs> Ne bakıyorsun?
La kedi! <laughs> Yok lan yok tamam kedi yok kedi yok.
Bebeğimiz oldu.
Elsa'ya daha arkadaşlar. Tamam tamam kedi yok. Kedi gitti. Kedi attı.
Bebeğimiz oldu.
Yeni bir bebeğimiz oldu arkadaşlar. Yavrucuğumuz. Annesiyle birlikteydi. Ay, lan yok kedi lan kedi. Kedi aynen kedi bebeği. Şimdi aşkım yanlış anlarlar. Vallahi diyorum bunlar şok olan var arada. Markası ne? Toyota Corolla 2002 kasa. Oğlum bu nasıl bir soru ya? Oğlum can o can hayvan ya. Gri bir şey işte. Gri beyaz.
Ya şey herhalde tekir tam bilmiyorum, kırma galiba.
Ne? Ha.
British ile tekir gibi benziyor, bilmiyorum.
Scottish tekir mi?
Scottish değil, British.
British tekir mi?
Bilmiyorum.
İngiltere ile Ankara.
<laughs> Ya ne Alakası var?
Vallahi Chips'in hoşuna gitti bu ha. <laughs> Bu olay Chips'in hoşuna gitti, onu söyleyeyim yani. Bir taraf İngiltere, bir taraf böyle Türkiye. Elsa sen de Sibirya'dan geldin de bu dil ne bu anlamadım. Bu kadar Türkçesi olan yok ya. Bunu Eray senin gibi konuşamıyor, bir şey anlatamıyor ya. Ne istiyorsun, ne talep ediyorsun yani bunu anlat o zaman, hepimiz bilelim. Dinleyelim seni. Vallahi diyorum. Yine sesi mi kapattım ben, dur. Oğlum bu DC bozuluyor. Eray senin sesin yok mal. Aşkım Elsa'yı oraya koyup bir getirsene göstereyim.
Şimdi dur, Elsa'ya iyice bir haberi olmadan getirmem lazım.
Elsa'yı at sokağa.
Uyudu biraz. <laughs> Ya aşkım öyle yapma işte yani.
Şaka yapıyorum be.
Ben birazdan getiririm, tamam mı?
Tamam şimdi korkuyordur ama o havlıyor ya.
Tamam.
Tribe girmiştir.
Alo.
Alo. <clears throat> Niye hala havlıyor lan bu?
Alo. Duymuyor çocuğu.
Ha Eray'mış pardon.
Amına koydum. Duymuyor amına koyayım ya.
Pardon Eray sen misin? Ben de havlıyor zannettim hala Elsa. Ne oldu lan?
Lan göt veren duyuyor mu beni?
Duyuyorum.
E sabahtan beri niye duymuyordun? Bu arada teessüf ederim.
Elsa ile sohbet ediyor. Ne oldu lan?
Niye amına koyayım? Niye ayıp ayıp şeyler söylüyorsun yayında?
Ne dedim oğlum? Ayıp bir şey demedim ki.
Sen orospuluk peşindesin yine, ben haberin olsun ya.
Oğlum kedimiz geldi. Kedimiz. Daha bebek küçücük böyle minicik.
Gördüm baba. Çok tatlı lan.
Şu kadarcık daha şu kadarcık ya. Allah'ım inşallah.
Ya ben geçen Ese kafa kilidi yaptım da.
Allah'ım inşallah hayırlı bir evlat olur. İnşallah hayırlı bir evlat olur. Bu Elsa okumadı, inşallah okur büyür. Başına bir şey gelmez. Sağlıklı, mutlu, huzurlu olur. Amin. Vallahi diyorum ya.
Sen bana mı diyorsun lan onu?
Bu Eray da okumadı. <laughs>
<laughs>
Hala eğer vallahi imkanımız varsa aldırabiliyorsak Eray'ı. Öyle bir... <laughs> Oğlum çok...
Abi kadın doğru söylüyor ha.
Ananı sikim, masum koptu geri geldi ha. Tamam.
Baba sen bu ne küfür ağzına yapışmış bir haftada senin ya.
Maalesef ya Eray. Hayat bizi buna itti be.
Delik bırakmadın yemin ederim.
Vallahi maalesef çok özür diliyorum.
Bir oraya koyuyorsun bir buraya koyuyorsun.
Çok özür diliyorum. Çok özür diliyorum. Bireysel olarak hepinizden çok çok özür diliyorum. Ne anlatıyordum ben ya? Bak yine gitti kafa gitti bak. Baba yine bak. Dur bir ben bir toparlayayım bu kolonyadan.
Ya içme şunu amına koyayım, kör olacaksın işte ya.
Baba yok, körlük mörlük değil bu. Bu öyle bir şey değil ya. Biz de bilmiyoruz. Kediye isim. Heh. Kediye isim bulmamız lazım arkadaşlar.
Maviş.
Eray bir kalk siktir git şuradan.
Duman.
Yok boncuk.
Orospu o kuşlara konuluyor.
Ya bu isimde nasıl ayrım yapabildin?
Tarçın.
Orospu çocuğu. Yani kuşa konuluyor, kedisi konuluyor mu var bunun?
<laughs>
Boncuk dedim lan. Allah Allah. Bu hayvanistliği bırakalım artık ya.
Şey yazıyorlar. Elsa'nın kardeşi Anna yazıyorlar. Chat Anna ne?
Elsa'nın kardeşi Anna mı? Arkadaşlar yani Elsa'nın kardeşi Anna. Şimdi filmden mi ilerleyeceğiz paso? Ne olacak bir tane daha bir şey alırsak Olaf mı koyacağız adını?
Ne oldu?
Ya böyle birazdan görürsünüz siz de. Birazdan görürsünüz. Şöyle bir şey düşünüyoruz. Tabii fikirleri değerlendirelim böyle. Ama gri böyle beyazımsı grimsi. O da aslında böyle şey gibi hani böyle buzla ilgili bir olay varmış gibi hani bir inceden böyle. Ya şimdi kediye söveceksin, ban yiyeceğim partner yayıncı diye. Aynen bir de öyle şeyler yaşanır. Vallahi diyorum anlamana yanlış şimdi anlaşılır.
Şimdi
Oğlum kedi erkek lan erkek. Şey değil ki, dişi değil.
erkek mi?
Erkek.
O zaman Tekir. Yok Duman.
Ya oğlum duman ne ya? Duman çok çok var oğlum duman.
Klasik öyle oluyor.
Bir ayrı bir şey, bir kafa çalıştıralım bir ya. Böyle nasıl bir şey mesela biliyor musun? Ice.
Yaratıcılığa bak. Buz koy direkt amına koyayım. Niye ice oluyor?
I see. I see. Hem de I see görüyorum, anladın mı hani?
Niye İngilizce yani?
I see. I see.
Cellat.
Şey su var mı? Ya bir kediyi gör şimdi, ona şey su var mı koyarsın Allah aşkına? Ice cream, ice tea. A Raptor mu?
Biri bir şey yazdı Discord'dan. Okumak istemiyorum bunu ya.
Ya Viley Raptor ne amına koyayım. Ayaz mı olsun?
Aa Kemal çok yaratıcı bir şey buldum lan, chatten çaldım. Rengar koy bence.
Rengar mı? Oo Rengar'a bir dakika lan.
He.
Rengar'ın gri bir skin'i vardı değil mi?
Aa, böyle. He.
Rengar'ın o skin'ine benziyor ha bu arada. Ya bu kediyle Allah aşkına bir şey diyeceğim. Böyle de bak rengi mengi buna çok yakın da. Yani bir Rengar'a bak bir şimdi gelecek birazdan şimdi.
Bir göstersene kediyi.
Onu bir Frosty.
Geliyor mu?
Frost. Frost.
Haydar.
Frost da güzel ha. Elsa ya da Pitbull diyordun amına koyayım. Ya oğlum gerizekalı. Ne bileyim biz Pitbull diye aldık onu. <laughs> Ne bileyim Samuel çıktı, anlamadık ki onu. Merve Bella mı?
Bence Olaf.
Lan erkek lan erkek erkek. No Frost mu koyayım? He buzdolabı.
No prospect.
Uğur derin dondurucu koyayım. Uğur koyayım mı lan Uğur? Frozy.
Bence ne koy biliyor musun? Haydar'ı açsana bir Kemal. Haydar koy.
Değil mi? Haydar. <laughs> Psikopat kedi Haydar koyalım Haydar. Oğlum bu Haydar Maydar bunun alakası yok ya.
Haydar Haydar.
Dur bir söyleyeyim Özge'ye getirsin harbiden.
Dur şimdi lafı açıldı.
Gene mi gitti lan?
Vallahi bir görmemiz lazım. Ne lan, geliyor sesin? Alo.
Ben sesim geliyor demedim ki.
He, bir şey dedin.
Ha bir an şey gideceksin, içeri gideceksin zannettim ya, dedim uzun sürer amına koyayım.
He yok lan, şimdi aradım.
Telefonla ara.
Kahro mu koyayım? Panki. Davut koy. Keçi mi olsun?
<laughs> Panki koysana.
Süleyman Aşkım bir getirsene tam muhabbet üzerine ya.
Efendim, aşkım uyuyor ama getireyim o zaman.
Bak geç.
Uyuyor mu? Odayı getir buraya. <laughs> Şimdi rahatsız etmeyelim kendisini.
Birazdan getirecektim yani.
Ya şimdi tam isim şey konuşuyoruz ya, kimsenin gözünde bir şey olamadı böyle.
Aşkım bilmiyorum. Biraz ateş
Tamam getirme getirme. Getirme, şey at. Foto var mı sende foto?
var, atayım. Dur ya, getireyim o zaman.
Tamam foto gön.
Uyur herhalde tekrardan.
Ya uyuyorsa rahatsız etmeyelim şimdi ya.
Bence de.
Tamam uyusun uyusun. O foto.
Nereden atayım? WhatsApp.
Aynen WhatsApp'tan.
Efendim Mehmet amca.
Ben buldum.
Tamam.
Ne oldu?
Tamam.
Bay bay.
Buldum ismi buldum.
Ne isim? Duyuyorlar seni şu an.
A S.
Ne?
Ya Asle, Asle.
Aslı diyor Mehmet amca Kemal.
Aslı ne ya?
Aslı neymiş Mehmet amca?
Elsa'nın tersi.
Ama kendisi oğlan.
<laughs>
İşte Elsa'nın tersi olsun. Yani o erkek ismi.
Ya olur mu öyle canım?
Ulan bir de olur mu öyle diyor Mehmet amca.
Ayrı bir değeri ayrı bir şey olması lazım ya.
Ayrı bir değeri olması filan diyor Mehmet amca ya. Senin oğlan ağlıyor yine.
O zaman adını erkek ya.
He.
Dur bekle şuradan. Tesla koyalım olmazsa.
Geldi baba gitti.
<laughs> Tesla.
Neyi duymadım?
Baba baba.
Baba mı? <laughs>
Baba. <laughs> Baba mı koyalım diyor. Direkt baba.
Baba olsun ismi diyor.
Ya öyle şey olur mu ya? Dur şöyle bir dakika.
Sen neredesin Mehmet amca?
Evdeyim, izliyorum, yayın izliyorum.
He. Ne zaman şey yapacağız ya?
Arkadaşlar hazır mısınız? Hazır mısınız?
Hani oğlum.
Hazır mısınız? Geliyor. Ya şuna baksana oğlum ya. Ya şuna baksana ya. Oğlum çok güzel ya. Aşırı tatlı, aşırı güzel harbiden. Dur videolar geliyor, videolar. Bak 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 bak. Bak uyu. <laughs> Oğlum çok güzel, çok çok. Çok tatlı ya, inanılmaz. Ha bir tane daha geldi. <laughs> Büyüyünce de mi? Harbiden var öyle bir şey de. Bu yine eski dur şu bir tane video nereye gitti lan o?
Bir şey söyleyeceğim.
He.
Benim gibi tatlı lan aynı. Onu fark ettim yani.
Senin gibi mi tatlı?
Ya aç orospu benim şeyi.
Ya oğlum bir dur Allah aşkına ya. Bulut mu koyayım?
Ama bulut
Allah'ım ya Rabbim ya. Biz ne diyoruz? Bak adamlar ne diyor. Oğlum biraz böyle lan özgün bir şey olsun. Bir ayrı Elsa'dan türeme bir şey de olmaz. O da ayıp, anladın mı? Başka bir değer bu ya. Başka bir. Bak sen şuna Allah'ım ya Rabbim ya. Uyuşa bak. Kolonya mı koysak ne koysak? Şuna bakar mısın? Gidiyor kafa kendi kendine. Garip kont. Hey Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Biz bir şey anlatamıyoruz ki. Ali arıyor beni. Ne oldu lan? Meşgul. Seni mi arıyor lan? Beni arıyor. Alo.
Ben buldum.
Ne buldun?
İsmi buldum.
Neyi buldun?
İsim buldum isim.
Ne buldun? Ne? Ne yani? İsmi ne?
Ha öyle ne buldun? İsim mi ne?
İsim ne oğlum?
Şey şimdi Elsa ya. Elsa'nın ismi.
Tamam.
Onun adı da erkek olduğu için Jack Frost.
Chat'te birkaç kişiyle aynı mantıkla düşünmüşsün Ali. Bunu bana daha önce söylemeseydin chatten aldın diyecektim. Ama aynı şeyi söylediler biliyor musun Frost'u?
Kanka çünkü Elsa ile Jack Frost'u shipliyorlar. Onlar manita.
Ya Jack Frost ne amına koyayım, isim soy isim mi koyacağız kediye?
Yani ama yani farklı.
Jack Frost'u ben de
Oğlum
niye
izledim.
aç bir
Çok
orospu o da bir birey.
bak Jack Frost'u aç bir. Aç bir Jack Frost'u bak.
anladım seni. Yine buzlarla ilgili şeyle ilgili Elsa'yla da meşleniyor. Şeydeki
Evet.
Bana benziyor lan yine.
Elsa'yla.
Evet.
Ama bilemedim ki ya. Frost. Frost. Frost.
Ne demek bilemedim Frost.
Oğlum Frost'ta hala tatlı duruyor bu kedi ya. Böyle bir Frost gibi değil, anladın mı yani? Bak göstereyim bak şimdi.
Şey yap. Frosty. Yani böyle daha bir tatlımsı.
Yumi mi?
Aa.
Ali DC gelsen oğlum, niye telefondan konuşuyoruz ya?
Ya ya ya.
Tamam geliyorum 10 dakika, az işim var.
Tamam hadi.
10 dakika mı sürüyor?
10 dakika sürüyormuş. Az dedi ya zaten.
He.
Ya Şemsettin falan Allah aşkına.
Sen beni duyuyorsun değil mi?
Duyuyorum duyuyorum oğlum, ne tribe girdin ya. Deli.
He, orası cevap vermiyor ya arada, şey yapıyor zannediyorum.
<laughs> Dur koyarız koyarız bir harbiden. Ya ben bir de şey de düşünüyorum ya. Baykuş. Baykuş olan var mıydı?
Bu evi Hogwarts'a çevirdi amına koyayım.
<laughs> Bina yazıyorlar ya bir de. <laughs> Bina baykuşu.
Bana
<laughs> Aa, gör Allah rızası için Zeus diyorum. Ya Zeus Sidious var ya, iceberg. Buzdağının görünen kısmı ha, iceberg. Oo. Annem de bir şey demiş, bir dakika. Felix. Felix demiş. Muhtar. Muhtar mı? <laughs> Anne muhtar ne? Muhtar ne yaptın mı diyeceğiz öyle bir kediye. Görünüşe bak, böyle küçücük gri beyaz bir şey. Muhtar diyor annem. Tombul Efes koyalım aynen. Nova. Nova. Aa, Nova da güzel ha. Ice. Sikerim ha bak. Onu kim dedi lan bana? <laughs> Nova şey değil miydi ya? Büyü değil miydi? Bir buz büyüsü değil mi Nova? Odin. Pulsar.
Pursar mı?
Pulsar diyorum. Pulsar neydi lan?
<laughs>
Snow. Ya bu ne kadar yaratıcı görüyor musun? DJ Feridun. Bak DJ Feridun'a bak. Snow. Ya gerçekten senin fikirlerini merak ettim. Snow olsun. <laughs> Pişmaniymiş Ragnar demiş. <laughs> Olaf demiş, Hans demiş bir ara. Evet malum Tuğba mı? Kız mısın sen kız?
Birileri
Senin niye nickin DJ Feridun? Evet. <laughs> Kızım diyor. Ne diyordum ya? Fluffy. Fluffy neydi lan? Fluffy. Fluffy, Fluffy, Fluffy. Fluffy. Benim izlediğim bir stand-upçının nicki miydi? Fluffy mi diyorlardı bir şey. Lumos. Oo, Lumos da güzel ha. Lumos. Şey değil miydi o ışıkla ilgili bir şataf olsun. Ha, bu limon mu oğlum bu? Flower mu olsun? Flower kimin nickiydi ya? Birinin nicki Flower oğlum.
Nox. Ya bu mu Allah aşkına? Şu an kaç kişiyiz burada? Yani 17.000 kişinin yaratıcılık seviyesi gerçekten bu mudur ya? Elarandis mi? Lan ne alaka? Ha, flower değil mi? Çimpi olsun. Yok öyle bir hayvanımız var zaten. <laughs> Arada bir geliyor, aylık abonelik yeniliyor burada. Blume. Sezar, Freud. Misket. Ya.
Mehmet amca bir daha arıyor. Dur açtım. Alo.
Ares koyun. Ares. Ares.
<laughs> Ares diyor.
Ya baba çok ya, çok var öyle isim. Çok çok daha yaratıcı bir şey lazım.
Ares'in anlamı da büyük ha.
Yani şey diyor, çok var diyor o isim, daha yaratıcı diyor. Ben Duman dedim de onu kabul etmiyor.
<laughs> Civic RS.
Duman aslında fazla yok yani.
<laughs>
Var çok var. Ares yok. Ares.
Civic RS.
Vallahi bilemiyorum Mehmet amca.
Öyle RS değil mi?
Yani Yunan bilmem neyin ismini yani.
Sen Yunan mitolojisini biliyorsun az çok zaten.
Ben o işleri anlarım ya.
<laughs>
Ben bir araştırayım, görüşürüz.
Sen bir araştır abi, bir araştır.
Hadi görüşürüz. Yine sıkıldı. Hadi bay bay.
Kediye isim ne düşünüyorsunuz lan?
Bay bay.
Dur filozof Fuat geldi bir dakika.
O kim lan?
Kanka benim lan benim yeni mikrofon aldım ya artık iyi iyi konuşamadım bak böyle oldu.
Sen konuşmayı bilmiyorsun ki orospu çocuğu, mikrofonu ne alırsın al. <laughs>
Ya artık şu piçlerle dalga geçmeyin be. Oğlum yancılığı üst seviyeye çıkardım bak.
Götveren 6 yıldır Türkiye'de yaşıyor, hala böyle böyle diye konuşuyor.
Lan 2,5 sene.
Bu öğrenme.
Bu arada
Bir şey diyeceğim. Kemal kediye Tuğrul ismini koysana lan.
Ya Tuğrul olur mu oğlum Allah aşkına ya.
Kanka çok güzel isim biliyor musun? Tuğrul gel yapacağım böyle.
Ya baba oğlum Tuğrul kediyi niye biz 22 yaşından başlatıyoruz hayatı, ben onu anlamadım yani.
Şey yanında mı kedi? Ben bir konuşayım onunla.
Konuşayım mı?
alo merhaba.
Ha.
Oğlum bunu bir doktora götürelim Eray.
<laughs> Asla amına.
Bak kavga ettik anlaşamadık amına koyayım.
Sen niye anlaşamadın oğlum kediyle? Normal konuşsan amına koyayım.
Yok sevmedim. Yok sevmedim.
Fırına mı koyayım? Fırına ne amına koyayım ya? Büllük.
Sen de yaratıcı diyorsun, millet bir şey bulacak, bu ne amına koyayım diyorsun.
Bulut. Bulut olsun.
Ya oğlum bu nasıl bir yaratıcılık sizdeki, anlamadım. Tamam ben bulacağım, Allah belanızı vermesin ya.
Aa, Jon Snow olsun. Yok lan. Jon Snow olsun mu lan?
Ghost olsun.
Oğlum isim soy isim niye koyuyor bir tane?
Jon Snow'un köpeği.
Snow.
Ya babacım bu da bir birey değil mi? Jon Snow olamaz mı amına koyayım?
Kemal Ghost koy lan.
Snow. Ama Snow da mesela çok ya.
O ama baba bir şey söyleyeceğim.
Frozen. Forest.
Ha.
Çok çok diye yani bu şekilde ilerleyemezsin ki sen.
Ax.
Orası ne amına koyayım?
Lego mu? E balon patladı oğlum, Lego koymam.
Lego balonu patladı. <laughs>
John Cena mı? Frosty. Oğlum erkek erkek lan. Marcellus mu? Cassandra. O kimdi lan, o oyun karakteri değil miydi?
Ronaldinho koy.
World Creative Snowbell diyor. Snowbell. Lan erkek erkek oğlum. Zilli mi koyalım adını?
Kanka Elsa hani böyle şey çizgi filmden geliyor ya hani kar, buz.
Ha.
Bunun adı böyle alevli, lavlı bir şey.
Oğlum beyazdan şey. Neydi bu cinsi?
Tamam baba, beyaz ateş de var
Tamam koyarız biz onu.
Kedi.
yani. Baba beyaz ateş de var.
Şey White Flame.
O şekilde düşünme.
Sova. Bak Kero şey diyor. Sova diyor. Sova. Sova.
White Flame.
Sova da beyaz böyle şey ha. Yok sarı saçlı değil mi lan?
Jet. Jet bembeyaz.
Jet. Mesela
Aa, Witcher koyalım lan.
Şey yapsın.
Witcher koyalım Kemal.
Bakın şimdi.
Jet.
Kemal, Witcher koyalım, Witcher.
Dobby mi?
Ha Geralt amına koyayım.
Dobby. Bir Dobby Dobby lan. Bir Dobby lan. Bir Dobby lan Fuat.
Bay Harry Potter Dobby'ye çorap verdi efendi.
Aslan.
Ya çevremde bir tane sağlıklı, bir tane doğru düzgün yani kafası yerinde bir adam yok. Vallahi yok. Tigre.
Kendisi de filozof ya ama.
Tigre neydi lan? Tigre öyle bir şey de vardı.
Şey kaplan.
Bir şey vardı ama Tigre ile.
Şey koysana White Flame.
Bam bam koyalım ha. Bak beyaz saçlı ilk 8 saniyesini izle, gerisini izleme. Bam bam. <laughs> Hatırladım lan. Hatırladım ha Bam Bam'ı. Şeyin çocuğuydu bu. Kirve mi koyayım? Persefon. Tamam bulacağız bulacağız. Düşünelim. Özge'ye yazalım. Özge'ye yazalım. Oradan şey yaparız. Kegri mi? Ya dur şimdi.
Aa Kemal güzel bir fikir geldi bak.
Huyu falan çeker kedinin.
Diyor ki pena koysun.
<laughs>
<laughs> Pena mı?
Kanka evet gitar falan da çalıyorsun ya. Pena.
Baba Kemal isim koymuyoruz amına koyayım. Kediye koyuyoruz isim.
Tamam da Pena güzel isim bak.
Yani. Odin mi? Cinox. <laughs> Cinox.
<laughs>
Dur tamam düşüneceğiz düşüneceğiz. Birazdan gelince bir reel görünce uyanınca getirecek Özge. Reel görünce daha aklımızda bir şeyler canlanır.
Ben konuşup sorarım ona kanka.
Ali ile Mesut aynen bir şey konuşur bir Fuat.
Baba bir şey söyleyeceğim. Aslında sizin de isim koymanıza gerek yok.
Şunu bir izleyeyim.
Kedi kendi kendine karar versin amına koyayım. Size ne oluyor yani?
Amına koyayım nasıl kendi kendine karar verirsin ya?
E bilemezsin baba.
Ya aptal Eray sen mi karar verdin insan halinle?
Geçen internette gördüm.
Kediye mi bırakacağız orada?
Ya baba o benim annemle babamın saygısızlığı. Ben ne yapabilirim ya? Ben büyüseydim ben koyardım yani ismimi.
<laughs> Sen büyüsen ne koyardın lan adını?
Ben mi? Ben de koyardım.
Aynen Kemal diyormuş değil mi? <laughs>
Ben ismimi şey koyardım. Jane koyardım.
Zaten bunda var ya Eray Can koydu ya sonradan. Can diye isim ekletti.
<laughs> Ya siktir git amına koyayım.
Orospu çocuğu özendi bana Kemal Can'dan. Bari dedi Can ekleyeyim.
Ya mal mısın? He, mahkemeye falan gittim.
Kemal internetten gördüm.
Sen neyi koyardın dedin Eray?
Miyaf koysana ismini.
Ben ismimi böyle şey koyardım. Jane koyardım.
Jane. <laughs> Jane. Oğlum kadın ismi lan Jane.
Oğlum Amerikan ismi. Nasıl lan? Tamam John koyardım.
Hani Mary Jane.
Orospu Jane koyardım. John koyardım.
<laughs> Ya geri zekalı bu çocuk ya.